Bu hazineye ulaşmak için beş farklı konumda ipucu arayacağız. İlki bu konuma geldiğinizde uzun bir taş yapı göreceksiniz. Ortasında duran kare taşı çıkartıp içini araştırdığınızda ilk ipucuna ulaşacaksınız. Burada bize ufak bir kiliseyi gösteriyor. Bu kilise haritada bu konumda kalıyor. İkinci ipucuna ulaşmak için kilisenin çatısına çıkıp çanın içini araştırmanız gerekli. Buradan çıkan ipucu da kabuğu kırık bir kaplumbağa resmi. Atımızı atlayıp üçüncü ipucuna gidiyoruz. Üçüncü ipucumuz da haritada bu konumda. Oyunda Hobbit ya da Shrek evi olarak da geçen evin çatısına çıkıp kırık pencerenin içini araştırmanız gerekli. Buradan çıkan ipucunda da bir savaş topu ve delik bir ağaç resmi göreceksiniz. Dördüncü ipucunda haritadaki bu konuma geldiğinizde ağacın altındaki delikten içeri elimizi soktuğumuzda buluyoruz. Bu hazinenin olduğu konumu gösteren son ipucu. İpucundaki resimde bir dağ ve güneş saati resmini görüyoruz. Haritadaki bu konuma yani son konuma geldiğinizde bir dağın tepesinde güneş saati bulacaksınız. Konuma çıkmak biraz zor. Bir yerde atı bırakırsanız daha kolay hareket edebilirsiniz. Saat yedi yönünü gösteren taşın altında da oyunun en büyük hazinesine ulaşacaksınız. Güle güle harcayın.